Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Sevgili kardeşlerim, yine grubumuzda neler olmuş? Sizlere onları bir göstereyim. Maç e, sonucu nasıl bulunur? Onun hakkında da size bir oran analizi vereceğim. Dikkatlice dinlerseniz. Bakın grubumuzda yine çok rahat bir şekilde Allah'a şükürler olsun. Önemli olan yeşil yanması biliyorsunuz. Boş günümüz yok. Arkadaşlar, gün gün tarih tarih kupon numaraları açık. Her şeyi gösterebiliyorum. Bakın. Bizde her şey açık yani. İki maç. Gördünüz mü? Yine iki maç. Buyurun. Skor. Banko skor grubuna özel verilen skor kuponları. Arkadaşlar aylık üç bin lira, yıllık üç bin beş yüz liradan başlıyor bende. on iki bin liraya kadar farklı sistemlerde, farklı oranlarda kupon sistemi var. Sevgili kardeşlerim, bunu da bir önceki videomda gün gün tarih tarih güncel güncel anlattım. Videolarımı izleyenler bilirler zaten. Bunun haricinde bir de haftalık grubumuz var bin beş yüz liraya. En düşük hem yüklü oynamak isteyenler için hem işte depremzede öğrenci, gariban kesimi için bunlar var sevgili kardeşlerim. Bizde her şey açık. Allah'a şükürler olsun. Gün gün tarih tarih görebilirsiniz. İnsanlar bir yirmi oranı bulamıyor arkadaşlar. Kimse yanlış anlamaz. Bakın kupon numarası açık. Hani bunu Photoshop diyenler var ya. Her şey açık bende arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. İki maç. Bunu yani şunun dört iki, bunun iki iki biteceğini niye bilemeyelim arkadaşlar? on altı yıldır bu kod formülleriyle uğraşan bir adam niye bilemesin? Değil mi? Bu da ispatı, buyurun. Bu da ispatı. Bizde her şey açık, Allah'a şükürler olsun. Yani ki benim kendi hesabımda, nesin hesabımda bu kadar var. Gerisini siz hesap edin. Sevgili arkadaşlar, enteresan bir şekilde yatan kuponumuz da oluyor tabii ki, biz evliya değiliz. Arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim, haftalık grup dedik. Haftalık grup Şubat bir itibariyle bitiyor. Bundan sonra en düşük aylık üç bin, yıllık üç bin beş yüzden başlayacak. Yani acele eden kazanır.
Bakın sevgili kardeşlerim, her şey açık ve net. Şimdi bir on dokuz oranını niye koydun oraya diyorsunuz değil mi? Herkes öyle düşünüyor. Bu videoyu izleyen herkes ön yargılı arkadaşlar, diyecek ki bir on dokuz oranı koysan ne olur, koymasan ne olur? <clears throat> Önemli değil arkadaşlar. Bakın bu yirmi sekiz oranı şu oranlardan bu yirmi sekiz e, oran olması için, yani yirmi iki oranı yirmi sekize çıkarıyor. Çarpan olduğu zaman. Bizde her şey açık arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Her sisteme göre farklı oranlarda, her sisteme göre kuponlar her gün hazırlanıyor. Abi ücretsiz bir tane maç ver. E niye vereyim arkadaşım? Yanlış anlamayın. Ben her maçı kırk dakika inceliyorum. Güzel kardeşim. Yani neden ücretsiz bir kupon vereyim değil mi? Her maçı en az kırk dakika inceliyorum ben. E şimdi yani arkadaşlar bunları niye ücretsiz vereyim değil mi? Öyle bir şey yok maalesef. Kusura bakmasın kimse. Bedelini ödeyen kazanır bu dünyada arkadaşlar. Bizde her şey açık. Yatan kuponumuza kadar gösteriyoruz. Ama beni tanıyan Allah'ın izniyle zararlı uymaz. Allah'a şükür her şey açık. sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı arkadaşlar. Beni tanıyın. Hayatınız değişsin. Bakın. Böyle skor kuponlarına da sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar on iki bin lira verip geliyorsunuz. on iki bin lira karşılığında size ilk yarı maç sonucunu ve skor formülüne kadar hepsini öğretiyorum. Ve grupta iki yıl süreliğiniz var. <clears throat> Arkadaşlar görüyoruz, gördüğünüz gibi bunları bilmek kolay işler değil. İnsanlar bir yirmi oranı bulamıyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. bir yirmi oranı bulamıyorlar arkadaşlar. Nesine kupondaşa bakın. bir yirmi oranı vallahi bulamıyorlar yani. Sevgili arkadaşlar, Avrupa'ya, yani Türkiye dışında olan e, insanlara aylık üç yüz elli euro, yıllık dört yüz elli eurodan başlıyor. bin iki yüz euroya kadar. Azerbaycan'a, kardeş ülkeye ekstra bir güzellik. Oraya da aylık üç yüz manat, yıllık üç yüz elli manat üzerinden başlıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan size basit bir şey göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir maçın bir sıfır iki oranlarına bakıyorsunuz. Abi kapanış oranı mı, açılış oranı mı fark etmez. Çünkü niye? Bir tane oran değişiyorsa oraya açılan seçeneklerin tamamı değişiyor. Arkadaşlar dolayısıyla istediğiniz zaman bakıp atıyorsunuz. Bakın bir seksen dört, üç yirmi iki, iki seksen yedi. Şimdi favori diye değil bu yani. bir seksen dört, üç yirmi iki, iki seksen yedi. Önce bir seksen dördü bu maçın içine açılan bütün seçeneklerin içinde bir seksen dört, bir seksen beş, bir seksen üç, bir seksen altı, bir seksen iki. Buna iki barem yani alt üst en yakın şekilde hangisini görürseniz ev sahibini destekliyor demektir. Maç sonu bir olarak yapıştır gitsin. Birebir aynısını bulursanız zaten garanti. Örnek bakın aynı maç ne diyor? iki üç gol bir seksen beş. Buna siz ne oynayacaksınız? Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü hazır ekmek. Arkadaşlar. Bir tane maçtan daha örnek vereyim size. Bakın iki doksan bir, iki seksen altı, bir doksan yedi. Tek tek inceleyeceksiniz. iki doksan birden başka var mı? iki seksen altıdan başka oran aynısı var mı? bir doksan yediden var mı? iki doksan birden bakın ne diyor? Ev sahibi bir buçuk üst. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneğini gösteriyor arkadaşlar. Ev sahibi gelmemiş ama ev sahibini destekliyor yani. Anlatabildim mi? Hazır ekmek. Maç sonucu bir oynayıp geçeceksiniz. Deneyin. Bugün pazar. Çok güzel maçlar var. Arkadaşlar formüllerimi bilenler bilir. Bakın e, ayaküstü size bir formül daha vereyim. Yani üst formüllerine bakın arkadaşlar. Üst seçeneklerine örnek veriyorum. sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst, dört buçuk üst. dört beş tane seçenek açılıyor üst formüllerinde. Üst oranlar olarak. Şimdi bunlar hep kodların içinde üçer tane rakam ya da çifter çifter dört tane rakam oluyorsa örnek veriyorum sıfır sıfır bir bir, iki iki yedi yedi, beş beş dokuz dokuz gibi. Bunlar üst biter arkadaşlar. Çok basit üst yani. Bunlar üst biter arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, beni tanıyın, hayatınız değişsin. Canlı maçlar bakın bu grupta. Bu grup sekiz bin liradan başlıyor. Canlı maçlar. Ne diyor arkadaşlar? Bütün servetinizi basabilirsiniz. Acele edin, yapıştırın demişiz. Birinci dakikada vermişim. Yedinci dakikada gol olmuş. Ve bu maç bir sıfır bitti. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bunun devamını da onuncu dakikadan sonra yedi doksan beş orandan gol olmaz. İkinci gol seçeneği var ya arkadaşlar. Sıradaki ikinci gol olmaz seçeneğinde full paket üyelerine verilmiştir arkadaşlar. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı içinden gelen iki satır yorumu yapmayı esirgeme ki ben sana daha çok faydalı olayım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve iki satır yorum yapmayı esirgeme beni seviyorsan arkadaşım. Ben sana her zaman lazım olurum. Cahili sev, zulümü gör, Ankaralı sev, adam gör. Şarkısı var, türküsü var. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Hani ne diyor Zaza? Beni seveni Allah da sevsin.